Evet, herkese merhabalar. Yayınımız başladı. Ufak bir aksama yaşadık ama şimdi herkesle beraber buradayız ve yayınımız başladı. Üçgende iç açıları yapacağız sizinle beraber. Tuğba Çakır, yerinize oturabilirsiniz evladım. Muhteşem bir şekilde Damla Ayalp, sen de oturabilirsin evladım. Hiç merak etmeyin. Şimdi süper bir şekilde üçgende iç açıları bitireceğiz. Hiç merak etmeyin diyoruz. Elimizde böyle çaylarımız var. İstersek pijamalarımızla, istersek atletimizle, istersek rahat rahat, istersek amuda kalkın, istersek yatarak izleyin, hiç fark etmez. Ama bu konuyu muhteşem bir şekilde sizinle öğreneceğiz ve bugün öğreneceğimiz konular aslında üçgenin iç açıları, ikizkenar üçgenin iç açıları ve eşkenar üçgenin iç açılarına bakacağız. Ama öncesinde tabii ki günümüz başladığı için bir zilimizi çalalım ve hemen dersimize geçelim bakalım. Zilimiz hemen gelsin bakalım. Evet, herkese tünaydın diyoruz ve evet tekrar yayınımıza döndük, tekrar stüdyomuza geri döndük. Bugün sizinle beraber bunları öğreneceğiz ama öncesinde ufak bir duyurumuz var. Dediğimiz gibi zaten çok basit, öğreneceklerimiz çok basit. 2 dakikada halledeceğiz, merak etmeyin. Şimdi burada izlediğimiz dersi mutlaka şurada buton var, paylaşın. Çünkü bilgi paylaştıkça güzelleşir. İsterseniz sınıf grubunda paylaşın, isterseniz annenizle paylaşın, her ikisiyle de paylaşın. Hem 5A, 5B, 5C, 5 yumuşak G sınıfında hiç fark etmez. Ne olursa olsun annenize de paylaşın ve bu sayede bu yayındaki öğretilen bilgiler çoğalsın. Bilgi paylaştıkça çoğalır denilen bir çok güzel bir söz var. Özlü söz. Dolayısıyla bu sayede bu zor günlerde herkes faydalansın diyoruz. Paylaşmayı ihmal etmeyin diyoruz ve hemen dersimize geçiyoruz. Üçgende iç açılara baktığımız zaman bu arada herkes bak SDR dikey yayını olan arkadaşlarımız sayfa 202-204 arası. Bu Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitabı bu arada. Milli Eğitim Bakanlığı kitabından 202 ve 204 arasını yapacağız. Üçgende iç açılar konusu. Bunu beraber halledeceğiz. Üçgende iç açıları muhteşem bir şekilde öğrenmiş olacağız. Hadi bakalım herkes buradan açıp veya Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitabı olarak arkadaşlarımız da 242 ve 244'ü açıp bizi takip edebilirler diyoruz. Üçgenin iç açıları toplamı nedir desek dünyadaki en basit soru. 180 derecedir ve buna hiç zam gelmiyor. Hiç de enflasyon yok burada. Direkt 180 derece. Yüzyıllardır değişmemiş bir şey bu. Dolayısıyla çok rahatız. Kafamız rahat. Kafamız güvende. O zaman problem yok. O zaman şöyle bir üçgen çizersem ben, ABC üçgeni dersem. Buradaki üçgende şuradaki açı 60 dereceymiş. Şuradaki açı 40 dereceymiş. Ya buradaki açıyı soruyor. Dünyadaki en basit soru. Çünkü bunların hepsinin toplamı 180 derecedir. Bunu doğru cevabı veren arkadaşlarımız muhteşemsiniz gerçekten de. Evet, hemen bakalım. Yok yazımı. Evet. Evet. Yok. Evet, Emir Aras. Ondan sonra Hakan Yörük. Yerlerinize oturun evladım. Mükemmel bir şekilde dersimiz başladı ve şimdi bitiriyoruz, merak etmeyin. Bakın 60 40.
60 ile 40'ı topladım 100 derece. 180'den de bu ikisinin toplamını çıkartırsam geriye kalan bu zımbırtı açıyı yani 80 dereceyi bulabilirim. Evet, gerçekten de herkes zam gelmiyor üçgenin iç açılarına arkadaşlar. Tebrik ediyorum size. Fehmi Düzcan, İpek Ezgi mükemmel bir şekilde bilmiş ama yanlış bilenlere de tebrik ediyorum. Onlar da doğru yapmayı öğrenecekler şimdi. Şimdi üçgenlerin verilmeyen açılarını bulmak aşırı basit bir şey aslında. Yani aynı mantıkta iki açısını topla 180'den çıkar. Hemen yazıyorum. İki açısını topla. Bak kural bu kadar. Topla 180'den çıkar. Yani bunu ezbere bilin ya. Bu o kadar çok çıkacak ki bütün matematik hayatımızda en fazla çıkan bir şey. Bu arada kim bulmuş demiş arkadaşlardan bir tanesi 180 dereceyi. Ta Mısırlılardan beri bu açılar konusu bilinen bir şey. Mısırlılar döneminde bulmuş diyebiliriz. 26 132 derece. Hemen 132 ile 26'yı topluyorum. 158. 180'den de 158'i çıkartıyorum. 22 derece. O zaman burası 22 derecedir. Hatta nasıl gösteririm? M yazarım. Şöyle parantez açarım. N yazarım ve bunun açı şapkasını da koyarım. Ve bunun 22 derece olduğunu bulduğu için 22 yazabilirim buraya. Geldik bu zımbırtıya. Oo, burada bir dik açı var. Dik açının ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Dik açı 90 derece demekti. O zaman hemen bunun üzerine 90 yazarım. Neydi kural? İki açısını topla 180'e çıkar. 90 artı 35, 125. 180'den de 125'ten 125'i çıkartsam 55 derece. Evet değil mi? 55, 60, evet. 55 derece burası bulunur. Şöyle de göstereyim. M yazarım, parantez açarım. G yazarım. Üzerine şapkasını koyarım çünkü açı olduğu için bu şapkası da. Buraya 55 derecedir. Muhteşemsiniz gerçekten de. Evet, herkes doğru cevap yapmış bu arada. Berre Sarı Aslan. Ondan sonra tebrik ediyorum. Gazi Emel. Çağan Gaming demiş. Tonguç evladım geç kaldı yine. Her pazartesi günü geç kalıyor. Evi okula çok yakın olduğu için sürekli hani evi okula yakın olanlar geç kalır ya, servise gelmediği için kaçırıyor sürekli. Görüyorsunuz. Ama yapacak bir şey yok. Onun disipline ben müdür yardımcısına şikayet edeceğim. Disipline gelecek kendisi. Ama bir sonraki dersimizde mutlaka burada olacak diyoruz ve hemen geldik. İkizkenar üçgenin taban açılarının ölçüleri birbirine eşittir. Acayip önemli bir şey. Ne demek istiyorsun kardeşim diye sorabilirsiniz bana. Çok basit bir şey bu aslında. Çünkü mantık şu. İkizkenar üçgen dediğimiz şey aslında şöyle bir tane, evet, şöyle bir tane sayfa alsam. Mesela şöyle bir üçgen var. Tamam bak şöyle bir üçgen var. Hop hop. Şöyle bir bak şu parça 10 santim, şu parça da 10 santim diyor. Sonra bunları birleştiriyorum, bu ikizkenar oluyor. Çünkü bunlar birbirlerine eşit değil mi? Evet eşit. Bu ikizkenar üçgende biz şuradaki açı ve şuradaki açıya bunlara taban açıları diyoruz. Ve bunlar birbirlerine eşit oluyor. Buradaki açıya ise biz tepe açısı diyoruz. Tepe açısı, bunlar da taban açıları. İşte bu taban açıları ikizkenar üçgende birbirlerine eşit oluyor. Acayip önemli bir özellik bu. Peki hemen anlamaya çalışalım.
Bak buradaki açılara biz ne demiştik? Şuradaki açıyla şuradaki açıya taban açıları diyorduk. Ve bunlar, bu iki açı birbirine eşitti. Bu kadar basit. Mesela burada NFS nefis bir üçgen, gerçekten de inanılmaz lezzetli bir üçgen. Hadi bakalım bunu yapmaya çalışın bakalım arkadaşlar. 30 derece. Evet. Oo, Murat Karakaya, bravo diyorum sana. Çok güzel bir Oo, toprak çok yaşar. Hemen herkes cevabı yapmış. Maşallahınız var. Burada yapmamız gereken şey şu. Bu nefis üçgeninde buradaki açıya biz tepe açısı diyoruz. Bakın ikizkenar üçgende bu iki açı birbirine eşittir. Yani ben buradaki açıya öküz dersem buradaki açı da öküzdür. O zaman çok basit bir kural ortaya çıkıyor. İki tane öküz. Bakın burada bir tane öküz, burada bir tane öküz. İki tane öküz. Artı 30 derece, yani üçgenin iç açıları 180 derecedir çıkıyor ortaya. O zaman diyorum ki iki tane öküzle 30'u toplayınca 180 diyorsa iki tane öküz 150 derecedir. O zaman bir tane öküzü bulmak için ne yaparım? 150'yi 150'yi 2'ye bölerim ve 75 bulurum. O yüzden F açısı 75 derece çıkar. S açısı da 75 derece çıkar ve birbirine eşit olur. 75 artı 75 150 olur. 150 ile 30 topla bak 180. Sağlamasına yapmış oldum, muhteşemsiniz gerçekten. Geldik. Eşkenar üçgenin tüm açıları, tüm iç açıları eşittir ve her biri hemen bulmaya çalışalım. Bunların hepsi birbirine eşit. Bu açıyla bu açı ve bu açı birbirine eşit. Çünkü bütün kenarlar birbirine aynı. Bütün açılar birbirine aynı. Ne yapacağım? O zaman buna bir kat dersem bu açı da bir kat olur. Burası da bir kat olur. Toplamda 3 kat etmesi gerekiyor iç açıların toplamının. İç açıları zaten 180 derece toplamı. 180'i 3'e böldüğüm zaman al sana 60 derece. Demek ki burası 60 derece, burası 60 derece, burası 60 derece. Her biri 60 derecedir. Acayip önemli. Mutlaka bilmemiz gerekiyor. Acayip sorularda da çıkar. Yani sorularda çıkmadığı zaman da yoktur. Muhteşemsiniz. Kamil Çeliktaş, ondan sonra Eymen Halıcı. Bravo diyorum size gerçekten. Yusuf Belen. Hepiniz harikasınız. Hepiniz muhteşemsiniz. Evet, evet Abdullah Altınal çok güzel. Altınal çok güzel bir şey söylüyor. Hepsi eşittir demiş. Bravo diyorum. Şekildeki dik üçgendeki O açısının ölçüsü, yani şuradaki dik üçgen. Aa, burası 90 derece. Bakın dik açı ne demekti? Dik 90 derece demekti. O zaman hemen buraya yazayım 90 derece. Kafayı karıştırmayayım fazla. O açısının ölçüsü N açısının ölçüsünden 20 derece fazla demiş. Şuradaki açı, şuradaki açından 20 derece fazlaymış. O ve N açılarının ölçüsünü bulalım. Hadi bakalım arkadaşlar, bu doğru cevabı yapmaya çalışın. Hadi bakalım challenge başlasın. Sizinle beraber bunu anlamak için. Bakın burası bir kat ise O açısı N açısının ölçüsünden 20 derece fazla. O zaman bu bir katsa bu da bir kat artı 20. Bak O açısının ölçüsü N açısından 20 daha fazla. O zaman diyorum ki ya bak 90 derece artı bir kat artı 20 artı bir kat Bunların toplamı 180 derece etmek zorunda. Bakın şu açı artı bu açı artı bu açı 180 etmek istiyor. Bak burada iki kat var. Bir kat, bir kat daha iki kat. Artı bir de artı 20 var. Bir de 90 derece var. O zaman bak şu ikisinin toplamı 110 derecedir. 110 dereceyle iki katın toplamı 180 etmek zorunda. O zaman bu zımbırtı demek ki 70 dereceymiş. 110'a 70 toplanırsa 180 eder. 70'i 2'ye böldüğüm zaman 35'miş bir kat. O zaman burası 35 dereceymiş. Bu da 20 fazlası 55 derecedir. Hepiniz muhteşemsiniz. Gerçekten de bu doğru cevabı veren arkadaşlarımız. Genius, genius, genius. Klassınız hepiniz. Bu arada ikizkenar üçgenlerin verilmeyen açılarını bulalım. Bak burası çok önemli. Burası neydi? 90 dereceydi. 90 derece ise bunlar birbirlerine eşitse bunun karşısındaki açıyla bunun karşısındaki açılara biz ne diyorduk? Öküz diyorduk. Buralar öküzse eğer iki tane öküz artı 90 derece 180'dir. O zaman iki tane öküz de 90 derecedir. O zaman bir tane öküz 45 derecedir diyorum ve cevabımızı bulmuş oluyorum. Burada bakın şu kenarla şu kenar birbirine eşitse bunun karşısındaki bu açıyla bunun karşısındaki bu açı birbirine eşittir. O zaman bu 70 ise bu da 70'tir. Bu ikisini topla. 70 artı 70 eşittir 140. 180'den de 140'ı çıkar. Al sana 40 derece burası eder diyoruz. Verilmeyen açıları bulmuş olduk. Gerçekten de muhteşem bir şekilde üçgenin iç açılarının ölçülerinin toplamının 180 olduğunu bulduk. Asla buna zam gelmiyor bu arada. İkizkenar üçgende taban açılarının eşit olduğunu bulduk. Ve eşkenar üçgenin her bir açısının 60 derece olduğunu bulduk. Muhteşemsiniz. Bugün inanılmaz bir performans çıkardınız ve sizinle gurur duyuyorum. Şimdi size hızlı bir şekilde ödevinizi vermek istiyorum. 5. sınıf hemen ödevimiz üçgende iç açıları yaptık. Hemen size ödevimizi Tak-tik-li Soru Bankası'ndan sayfa 122 ve 123 veriyorum. Unutmayın, ödevsiz bir öğrenci balkonsuz bir eve benzer diyoruz. Hemen devam ediyoruz. Bakın sayfa 122 ve 123'ü yapıyoruz. Üçgenlerde test 22 yapıyoruz evladım. Evet, muhteşemsiniz gerçekten de bu testi mutlaka yapalım. Aynı zamanda tüm dersler Zoru Bankası'ndan sayfa 108'i açıyoruz. 108'i açtıktan sonra üçgen ve dörtgen açılarda üçgen kısımlarındaki soruları yapabilirsiniz arkadaşlar. Test 22 bu arada Zoru Bankası'nda. Dinamo Soru Bankası'na baktığımız zaman da sayfa 112, sayfa 112 hemen açıyoruz. Evet, 112'deki test 45'i ve test 46'yı yapabilirsiniz bu arada. Evet, üçgenlerde ikinci testte çözebilirsiniz. Hadi bakalım ve 0'dan 5'e de ödevi istiyor arkadaşlarımız. 0'dan 5'e de sayfa 116'yı açmanızı istiyorum. Ve 116'da üçgen ve dörtgen açıları yapmamız gerekiyor. Muhteşem bir şekilde dersimizi tamamlamış olduk ve buradaki üçgende iç açıların toplamı ne olduğunu. Bu arada programımız aşağıda var. Programınız aşağıda Hemen tıklayarak açıklamadan bunun buradaki programa ulaşabilirsiniz. Hem de ödevinize ulaşabilirsiniz. Bu arada en başta yaptığım duyuruyu tekrar etmek istiyorum. Çünkü burası acayip önemli. Evet arkadaşlarımız nerede duyurumuz? Hemen oradan duyurumuzu bulmaya çalışalım. Bunu arkadaşlar WhatsApp'ta paylaşın. Bu sayede bütün insanlar faydalansın diyoruz. Bu arada evet hoş geldiniz. Soru çözümü olacak mı demiş Yusuf. Evet olacak. Şimdi geliyor soru çözümü. Birazcık hemen 20-30 saniyeye başlıyor soru çözümümüz. Ödevi çok az veriyorsun. Ahmet Güler daha ne istiyorsun? Daha ne verebiliriz ödevi? Yani daha fazla istersen kendin ekstradan çözebilirsin ama biz şu anda kendi güvendiğimiz kaynaklardan, kendi kaynaklarımızdan mükemmel bir ödevlendirme yaptık. 4 kitaptan ödev verdik. Ama fazlasını sen tabii ekstradan çözebilirsin diyoruz. Bu arada tonguçakademi.com'da Mart-Nisan denemeleri ücretsiz bir şekilde yayınlanacak ve oradan da çözebilirsiniz arkadaşlar diyoruz. Dolayısıyla şimdiden size evet süper bak İrem Tekin günün ödevi yazmış, muhteşemsin. Açıklamadan gün ödevini indirmişsin. İrem'e tebrik ediyorum. Dolayısıyla şimdi hadi bakalım soru çözümüne geçelim evladım.
Herkese merhaba arkadaşlar. 5. sınıf matematik üçgende iç açılar gerçekten çok önemli bir konu. Yani 5. sınıfta değil 6'da, 7'de, 8'de hatta matematik hayatının neredeyse tamamında bu bilgiyi kullanacaksın. Çok kolay bir bilgi ama uygulaması bir o kadar zor. Hadi bakalım konu anlatımını dinledin, öğrendin bilgileri. Şimdi de ne yapacağız? Soru çözümüyle beraber eksiklerimizi gidermiş olacağız. Yanımızda Tankut var. Tankut hadi bakalım kimler gelmiş, kimler gelmemiş. Yoklamayı al. Ondan sonra dersimize başlayalım bakalım.
Bütün arkadaşlarımız burada çılgınlar gibi Gamer Türk bizi bekliyor.
Evet, yoklamayı aldıktan sonra hadi bakalım ilk dersimizle yolculuğumuz başlasın. 5. sınıf Dinamo Soru Bankası'ndan seçmiş olduğumuz bir soruyla yolculuğumuza başlayalım bakalım. Birinci sorumuz aşağıdaki ABC üçgeninde soru işaretiyle gösterilen açının ölçüsü kaç derecedir demiş. Şimdi sevgili arkadaşlar ne yapmamız lazım? Tabii ki üçgenin iç açılar toplamını biliyoruz. Nasıl biliyoruz? Adımız soyadımız gibi biliyoruz. Yani üçgenin iç açılar toplamı 180 derecedir. Peki hocam iki açımız verilmiş. Üçüncü açıyı nasıl bulacağız diyenlere hemen şöyle bir cevap veriyorum. İlkokulda öğrenmişsinizdir mutlaka. Verilen üçüncü şeyi bulmak için üçüncü sayıyı veya artık işaret neyse onu bulmak için ikisini topluyorsun ve 180'den çıkartıyorsun. Hadi bakalım toplayalım. 88 ile 64'ü hemen kıyıda köşede bir yerde topladık. 8 ile 4 topladığımızda 12 yaptı. Elde var 1. 8 ile 6'yı topladık 14. 1 de elde ne oldu? 15. Yani 152 derece.
Peki 180 çıkması gerekiyordu. O zaman buradaki açıyı çok rahat bulabiliriz. Nasıl bulacağız? Toplam açımızdan 152 dereceyi çıkardığımızda buradan 10'dan 2 çıktı. 8 kaldı. Burada kaldı 7. 7'den 5 çıktı. 2 kaldı. Buradan ne olacaktır? 0. O zaman doğru cevabımızı söyleyebilir miyiz? Adana diyebiliriz. Hadi bakalım Tankut evladım. Kimler A demiş? Hemen onları oku bakalım. A verenleri tebrik ediyoruz.
Birçok arkadaşımız A demiş. Mehmet Akif Yılmaz, Burak Aydın, Ömer Baran, Berrak Yakupoğlu ve Duygu Gedik, bir arkadaşımız daha Tatlı Karadeniz A demiş.
Evet, A diyenleri tebrik ettikten ve isimlerini okuduktan sonra hemen yolumuza ne yapalım? İkinci sorumuzla devam edelim. 5. sınıf Zoru Bankası'ndan seçmiş olduğumuz harika bir soruyla yolculuğumuz devam ediyor. Yukarıda verilen KLMN dik üçgeninde K açısının ölçüsü M açısının ölçüsünden 20 derece fazlaymış. Bakın bu bir dik üçgen. Dik üçgeni biliyorsunuz burası 90 derecedir. Ve buradaki açımız buradaki açıyla aralarında bir ilişki vermiş bize. Diyor ki K açısının ölçüsü M açısının ölçüsünden 20 derece fazlaymış. Bak ben buraya bir kutu dediğimde, yani şu açının ölçüsüne bir kutu dediğimde şu açının ölçüsü bizim kutumuzdan 20 derece fazlaymış. O zaman ben buraya ne diyebilirim şu açıma? 20 kutu artı 20 diyebilirim. Süper. O zaman bak buradaki tüm iç açılarımızın toplamı 180 yapması lazım. Doğru mu? Süpersin. O zaman ne yapalım? Toplayalım bakalım. Önce kutulardan başlayalım. Bir kutu buradan, bir kutu buradan, etti sana iki kutu. Hop, iki kutuyu buraya yazdık. 20 burada var. 90 burada var. Toplarsak kaç yaptı? 110 yaptı. Eşittir 180 diyoruz. Buradan sonra hangi işlemler yapıyoruz biliyor musunuz? Ters işlem. Gıcıklık olsun diye ters işlem yapıyoruz. O zaman yapalım bakalım. 180 artı 110 diyor. Sen ne yapacaksın? Eksi 110 yapıyorsun. Ve buradan kaç buldun? 70. Bak sana diyor ki burada iki tane kutucuk 70 diyor. Sen ne yapıyorsun? 2'ye bölüyorsun. Buradan ne bulduk? 35. Peki bu bulduğumuz nedir? Bir kutucuktur. Yani 35 derecedir. Peki sevgili arkadaşlar bize neyi soruyor? M açısının ölçüsünü soruyor. O zaman M açısının ölçüsü ne demektir burada? Bir kutu. Hocam M açısının ölçüsünü zaten bulduk. Harikasın. Doğru cevabımız nerede? Denizli şıkkında. Hadi bakalım yolculuğumuza devam edelim. D şıkkını verenleri tebrik ediyoruz. Tankut evladım oku bakalım kimler D demiş. Bir isimleri duyalım.
Hocam Umut Güney bilmiş, Akın bilmiş, onun dışında Yağmur, Uğur, Göktuğ, Erenes bilmiş, Cansu, Bektaş, Ebru Tokmak da bilenler arasında.
Evet. D şıkkını verenleri biz de tebrik edelim ve hemen yolumuza bir başka soruyla devam edelim. Yukarıdaki şekilde ADC ve ABC birer ikizkenar üçgenlermiş. Buna dikkat, ikizkenar üçgenlermiş. AD ve DC. Şimdi hemen işaretleyelim bakalım. AD ile DC birbirine eşitmiş. Süper. AC ile AB. AC ile AB. Bak burada AC'ye çift çizgi, AB'ye de çift çizgi koyduk. Verilen şu açıyı vermiş zaten. Tamam, o burada var, bu da burada var. Buna göre de şu iki açının toplamı kaç derecedir demiş. Şimdi biz şunu biliyoruz. İkizkenar üçgenlerde biliyorsunuz ikizkenarların olduğu kenarların bakın altında bulunan taban açılarımız birbirine mutlaka ve mutlaka eşittir. Bunları aynı yapmak zorundayız.
Örneğin bakın şuradaki açımız 35 ise hemen karşısında bulunan şu açımız da 35'tir. Çünkü burası bir ikizkenar üçgenmiş. Hemen şu açıyı bulabilir miyim ben? Şu soru işareti olan. Bulabiliriz tabii ki. İç açılar toplamı kaç dereceydi? 180. O zaman 35 artı 35 artı soru işareti eşittir 180 diyorum. Burası 70 yaptı. 70 ile soru işaretini toplamışım. 180 yapmış. Soru işaretini bulmak için ne yapıyorum? 180'den 70 çıkartıyorum. Kaç buluyorum sevgili arkadaşım? 110 buluyorum. Dursun bakalım o. Devam edelim. Aynı mantıkta şu üçgene bakacağım. Burası kaç derece? 65 derece. Bakın şurası da 65 derece. Dolayısıyla şu açıyı ben bulabilirim. O zaman oraya bakalım. 65 artı 65 artı soru işareti eşittir 180 derece. Buradan bu arkadaşları topladığımızda kaç yaptı? 130 yaptı. 130 eşittir 180 yaptı. 130'da neyi toplarsak 180 yapar? Ya da 180'den 130 çıkartırsak kaç kalır sevgili arkadaşlar? 50 kalır. Harikasın. Doğru cevap 50 olacak. Şimdi diyor ki bak ADC yani şu açımız zaten burasıydı. Bak ADC burası 110 dedik. Mükemmel. CAB bak C'den başladım A'ya. Bak C'den başladım A'ya. A'dan başladım B'ye. Yani şuradaki açımızdan bahsediyor. O açımızda biz kaç bulduk? 50 bulduk. Mükemmel. 110 ile 50'yi toplarsan kaç yaptı? 160 yaptı. Nerede doğru cevabımız? Adana'da. Harika. A diyenleri hadi bakalım okuyalım. Tankut evladım kimler A demiş? Onları bir tebrik edelim bakalım.
Samet Taha Güler Betül. Hocam yorumlara dalmıştım, özür dilerim. İpek Saray A demiş. Hülya Nas Esin. Sena Mini Video. Mehmet Ali Büber.
Evet, doğru bilenleri tebrik ediyoruz. A diyenleri tebrik ettik ve yolumuza süper bir başka soruyla devam ediyoruz.
Samet Aktaş. Rabia Uçar.
Zoru Bankası'ndan yeni nesil mükemmel bir soru. Yukarıdaki şekilde iki farklı yelpazenin kapalı ve tam açılmış hali verilmiştir. Buna göre A ve B açılarının ölçüleri farkı kaç derecedir demiş. Şimdi sevgili arkadaşlar yelpazenin biliyorsunuz tam doğru açıdan bahsediyor. Yani bu yelpazemiz 180 derece. Bu yelpazemiz de 180 derecedir. Neden? Bakın burada bir doğru açı söz konusu. Doğru açımız var. Bu doğru açı, doğru açılar biliyorsunuz 180 dereceyle ifade edilir. 180 dereceyle. Peki şimdi bir tanesini inceleyelim. Kaç tane açımız var burada? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane açımız var. 189'a bölelim mi? Bir tanesinin açısını bulalım. Bir tanesini bulduk. Kaç yaptı? 189'a bölersek 20 derece yaptı. O zaman geliyorum ben buraya, bak şuraya ne yazıyorum? 20 derece yazıyorum. Buraya bakalım. Burada kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. O zaman burada 186'ya bölersek burada ne olacaktır? 30. Geliyorum buraya ne yazıyorum? 30 yazıyorum. Şimdi bu iki üçgen tabii ki ikizkenar üçgenler. O zaman şöyle şöyle yapabilirim.
Şimdi bu açımızla bak şu açımızla şu açımız eşit olacaktır. O zaman ben şu açıları bulmak için ne yapıyorum? 180'den 20'yi çıkartıyorum. Kaç kaldı? 160 derece kaldı. 160'da iki eşit parçaya bölersem her bir açıyı kaç buluyorum? 80 buluyorum. O zaman bak şu üçgende incelediğinde şu üçgen o üçgen olsun. Burası 20 olduğuna göre buraya da kaç kalıyor? 80'e 80 kalıyor. Süper. O zaman B'yi bulmuş olduk. A'ya bakalım. A'da da yine bak gördüğün gibi bu üçgen ikizkenar. Çünkü yelpazenin uzunlukları birbirine eşittir. Bak şöyle bir üçgen tespit ettik. Şimdi burada da aynı mantıkla yapacağız. Bakın şu açımızla şu açımız birbirine eşittir. Çünkü ikizkenar. O zaman 180'den 30'u ne yapalım? Şutlayalım bakalım. Buradan kaç kaldı? 150. 150'yi iki eşit parçaya bölersem buradan ne olur? Sevgili arkadaşlar 75 olur. O zaman A açısını 75 buldum mu? Evet buldum. B açısını 80 buldum mu? Bulduk. B açısını 80 bulduk. Hop, bunları ne yapacağız? Farkını al demiş. 80'den 75 çıkartırsak kaç kalır? Adana şıkkı. Yani doğru cevabımız A şıkkı diyebiliriz sevgili arkadaşlar. A şıkkını verenlere hadi bakalım Tankut okuyalım. Kimler A demiş onları gerçekten tebrik edelim bakalım.
A diyenler bakıyorum. B cevabı çok gelmiş. Dilek Şişkin A demiş. Arda Ergül, Ali Emir Topkaya, İsmail Kaya.
Ve yolumuza son soruyla devam edelim isterseniz. Aşağıdakilerden hangisinde verilenler bir üçgenin iç açılarının ölçüsü olabilir demiş. Üçgenin iç açılar toplamı kaç dereceydi sevgili arkadaşlar? 180. Yani toplamları 180'e eşit olmayanlar bizim için bir üçgen olamaz. Toplamları 180 olacak. Bak şimdi bunları topladığımızda şu arkadaşları topladığımızda 45 artı 45 artı 45 dedik. Bu arkadaşların toplamı 40, 40, 40, 90, 135 yapar. Hocam 180 olması gerekiyordu. O zaman buna ne diyoruz? Kusura bakma bizimle değilsin. Hemen B şıkkını inceleyelim bakalım. 80 artı 55 artı 25. Şimdi şu arkadaşları toplarsam burası ne yapar? 80 yapar. Bir 80 de buradan var, ne yaptı? 160 yaptı. Olmaz. Bizim istediğimiz 180. Bu da değil. Hemen C şıkkını inceliyorum. Buradan bakın 50 artı 60 artı 70. Toplayalım bakalım. Burası kaç yaptı? 110 yaptı. 70 ile 110 toplarsam kaç yapar? 180 yapar. O aradığım işte burada olabilir. O zaman C şıkkını işaretleyelim. Ancak D şıkkına da bir göz atalım bakalım. 110 artı 50 artı buradan 40 geldi. Bu arkadaşların toplamı kaç yaptı? 90. 110 ile 90 toplarsam kaç yapar? 200 yapar. Olma ihtimali yok. Çünkü iç açılar toplamımız kaç dereceydi? 180 dereceydi. Bu 200 olmuş. Bu da olmaz. Bunu da karalayabiliriz. O zaman doğru cevabımız kaç çıktı Tankut? Tabii ki C çıktı. Hadi bakalım C şıkkını verenleri de ismini okuyalım. Ve kimler kimler C demiş görmek istiyorum.
İbrahim Kerem Kuru, Yasin Efe Yazgan, Emir Hanoğlu, Serdar Şahin, Dolunay Çetin, Yusuf Demirkol.
Ve karşınızda ödüllü sorumuz var. Ödül sorunun cevabını buluyorsun. Yorumlara yazıyorsun. Kendine çok iyi bakıyorsun. Görüşmek dileğiyle.